Sayın seyirciler, trafikte insanın aklına en olmayacak şeyler gelebiliyor. Tırla otomobil aynı otoyol gişesinde sıkıştı kaldı. Maddi hasar büyüktü ama kazada can kaybı yaşanmadı.
İki araç aynı gişeye yöneldi. Geçişi birlikte yapamayınca turnikelerin olduğu yerde sıkıştı kaldı. Otomobil tırın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Sürücüsü mucize eseri hayatta kaldı. Dün akşam saatlerinde Nevin Öztürk'ün kullandığı otomobil Düzce'den İstanbul istikametinde ilerliyordu. Tem otoyolu girişine yaklaştığında iddiaya göre sürücü O G S'si olan aracıyla H G S gişesine yöneldi. Hatasını anlayınca da direksiyonu bir anda kırdı. Bu sırada arkasından gelen tırı fark etmedi.
Kaç attı, atınca ben kornayı çaldım. Tam burada frene basayım dedim bu sefer. Yani ben mantıklı düşündüm. Önüme alacak dedim. Hani önüme alınca burada kurtulamazlar bunlar.
İki araç aynı gişenin girişinde sıkıştı kaldı. Otomobil tırın kasasıyla bariyer arasındaydı. Neyse ki arka kapıdan çıkabilen sürücü kazayı yara almadan atlatmıştı.
İnat değil abi. Bilmemezlik abi yani. Hani acemilik değil. Bilmemezlik, başka bir şey değil.
Polis yaşanan kazayla ilgili tutanak tutmak için olay yerine geldi. O anlarda tır şoförü otomobil sürücüsüne isyan etti.
Sola attım kendimi. At at at. Aynadan zaten baktım ve burası sıkıştı. Kornayı duydu, şeyi duydu. Girdi abi yani, ne yapayım.
İki aracı sıkıştıkları yerden çıkarmak için iş makineleri çağrıldı. Kepçe tırın dorsesini kaldırırken çekici de aracı çıkarmaya çalıştı. Ancak bu öyle kolay olmadı. Her iki araçta maddi hasar büyük.